Şimdi şuraya bir odaklanalım. Yakın. Bak elime hiçbir şey takılmıyor. Bu şimdi zaten kırık olan bir panel. Bunun üzerinde biz test yapacağız. Neticede panel deformasyonlarında içten kırıldı denilen bir kavram var. Telefon ekranları gibi değil bu. Bunu yanlış değerlendirilmemeli. Bu elbette ki içten kırılmış ancak bunun içi ayrı değişir, dışı ayrı değişir diye bir durum yok. Ben bunu istersem daha da büyütebilirim, genişletebilirim. Bu deformasyonu bakın nasıl yayılıyor. Ama dışında herhangi bir şey var mı? Hayır, dışında bir şey yok. Şimdi bir de şuraya alalım İlteriş. Bakın hiçbir şey yok, hiçbir pürüz yok. Hani televizyonun hala ekranı aktif. Şu özellikle şu bölgeden işaret edeyim. Bu bildiğiniz bir meyve bıçağı. Ben şimdi şunu meyve bıçağının ucuyla şöyle şuraya çok hafif dokundum. Orada dışarında hani bizim sert katman dediğimiz, bakın gördünüz mü? İşte sesten de anlaşılıyor. Artık tırnağıma takılıyor. Şimdi şuraya gel İlteriş. Var mı burada herhangi bir pürüz? Yok, hiçbir şey yok. Şöyle meyve bıçağının ucuyla çok hafif oraya dokundum. Kaydı gerçi ama şöyle yapayım. Heh, ne oldu? Likit kristal hücreler hala arkada aktif gibi görünse de oradan backlight unit'in ışıkları sızıyor. Şimdi bakın burada da ışık sızıyor ama pürüz yani hasar dış yüzeyde. Burada da ışık sızıyor ama hasar iç yüzeyde. Şimdi genellikle ben hiçbir şey yapmadım kendiliğinden oldu dense de buna da şuna da televizyonun üreticisinin, servisinin kendiliğinden yapabileceği hiçbir şey yok. Yani gayet basit. Şuraya bir bıçağın ucu değiyor. Bıçağın ucu değdiği an itibariyle artık o nokta orada sabit kalıcı. Buna yapabilecek hiçbir şey yok. Fiziksel hasardır. Hiçbir şekilde garantiye girmez.